Sahipsizler dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Yusuf ve Zeliha'nın arasına kimse girmesin, bu aşk bitmesin diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Son bölümde Zeliha sonunda kendine geldi. Yusuf ise ondan asla vazgeçmeyeceğini gösterdi. Artık kıskançlık sahneleri ön planda olacak. Azize ise Devran'a sonsuz güveniyor. Fakat kısa süre içinde bu güven büyük bir sınavdan geçecek. Hatta bir yaralanma sahnesiyle karşı karşıya kalabiliriz. Dizinin asıl gücü, aile bağlarının ne kadar kırılgan olduğunu, intikamın nasıl zehir gibi yayıldığını ve umudun en karanlık köşelerde bile filizlenebileceğini göstermesinde yatıyor. otuz dördüncü bölümün sonunda Devran'ın Yavuz'u bıçaklamakla suçlanması, Azize'nin intikam ateşi ve Firuze'nin sınır tanımayan öfkesi hikayeyi adeta bir volkanın kenarına getirdi. Bu yeni bölümde, otuz beşinci bölümde olaylar daha da yoğunlaşacak. Azize'nin Cemo'nun Yavuz'u vurduğunu öğrenmesiyle başlayan intikam döngüsü, kardeşlerin sadakatini test edecek. Azize, abla olarak yükümlülüğünü hissedip Yavuz'u yok etme planı kurarken bu hamle onu karanlık bir yola sürükleyecek. Firuze'nin Cemal ailesine karşı büyüyen kini, öç alma isteğini daha da vahşileştirecek. Onun karakteri, geçmiş travmaların bir insanı nasıl canavara dönüştürebileceğini gösteriyor. Devran ise hem Firuze'nin hem Yavuz'un tuzaklarından kurtulma mücadelesi verecek. Bıçaklama suçlaması onu polisle yüzleştirirken kardeşlerin birliği sarsılacak. Bu bölümde Zeliha ve Fidan gibi yan karakterler duygusal derinlik katacak. Zeliha'nın Yusuf'la yaşadığı gerginlikler, aile içi çatışmaları yansıtırken Fidan'ın sessiz direnişi, Balım ve Samet'in masumiyetini koruma çabasını vurgulayacak. Cemo'nun vurma eylemi, gençliğinin bedelini ödetirken dizinin ana teması olan sahipsizlik kavramını yeniden pekiştirecek. Kardeşler birbirine sahip olmadan ayakta kalamaz. Ama o bağ bile artık kırılgan. Yeni bölüm sezonun orta noktasını temsil ediyor. Entrikalar hızlanırken karakterler gri alanlara kayacak. Devran'ın suçlanması, masumiyetin sorgulanmasını getirecek. İşte bu, diziyi klişe intikam hikayelerinden ayıran o özel nüans. Firuze'nin gölgesi her şeyi karartıyor. Yeni bölümde Devran ve Azize'nin Yavuz ile Firuze'nin planlarını bozmak için kuracakları gizli birlik bölümün ana motoru olacak. Fragmanda Devran'ın sorgu odasındaki direnişi, Azize'nin gizli buluşması dikkat çekiyor. Bu durum polisin kardeşlere yaklaşmasını hızlandırabilir. Firuze'nin öç dolu monoloğu, Cemal ailesine yeni bir hamlenin habercisi, belki bir sabotaj, belki bir rehin alma girişimi. Bölümde aksiyon ve dramın dengeleneceği görülüyor.
Cemo'nun vurulma sonrası durumu tıbbi bir kriz yaratabilir. Bu kardeşleri hastane sahnelerinde yeniden bir araya getirecek. Yavuz'un intikam planı da tam burada yeniden alevlenecek. Zeliha ve Yusuf arasındaki romantik gerilim daha da belirginleşecek. Fragmandaki duygusal bakışmalar ve içten gelen itiraflar bunu işaret ediyor. Firuze'nin tuzakları İstanbul'un yeraltı dünyasını daha da karanlık gösterecek. Belki bir kovalamaca sahnesinde Devran'ın kaçışını izleyeceğiz. İzleyiciler bu bölümde umut ışığı görecek miyiz diye soruyor. Evet, ama pahalıya patlayacak bir umut bu. Dizinin duygusal direği ise hiç kuşkusuz Azize. otuz dördüncü bölümde ettiği intikam yemini onu korumacı bir abladan acımasız bir lidere dönüştürdü. otuz beşinci bölümde Yavuz'u yok etme planı zirveye ulaşacak. Tahmini bir yüzleşme sahnesinde onun iç çatışmasını göreceğiz. Azize kardeşleri için her şeyi feda ederken kendi insanlığını kaybediyor. Devran ise masumiyetin simgesi, bıçaklama suçlamasıyla sistemle yüzleşmek zorunda kalacak. Sorgu odası dramı yoğun olacak. Kardeşlerin onu kurtarma operasyonu aksiyonu ateşleyecek. Belki Cemo ve Samet'in riskli bir planı devreye girecek. Devran'ın karakteri dizinin ahlaki pusulası. Eğer suçlu bulunursa kardeşlik bağı kırılabilir. İzleyiciler onun masum kalmasını istiyor. Senaristlerse muhtemelen bir twistle onu aklayacak. Yavuz ise intikamın somut hali. Azize'ye ulaşma çabaları onu daha da sinsi yapıyor. otuz beşinci bölümde Cemo'yu tuzağa düşürme planı sürecek. Belki bir şantaj mektubu, belki gizli bir buluşma. Cemal ailesine karşı planlar artık sınır tanımıyor. Yan karakterler de hikayeye denge katıyor. Zeliha duygusal bir denge unsuru olurken Fidan ve Bal'ın masumiyetin sembolü haline geliyor. Yusuf'un Zeliha'ya olan gerginliği, romantizmi yeniden canlandıracak. Tahmini bir öpüşme sahnesiyle izleyiciler duygusal zirveye ulaşacak. Devran karakolda Azize'nin gizli ziyaretiyle yüzleşecek. Flashback sahneleriyle aile kaybı hatırlatılacak. Azize'nin "Kardeşler için her şeyi yaparım" sözü bölümün kalbinde yankılanacak. Firuzen, Devran'ı kurtarmak için sahte bir tanıklık yapacak ama karşılığında bir sır isteyecek. Bu da ittifakı tehlikeye sokacak. Yav, Sahipsizler dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Yusuf ve Zeliha'nın arasına kimse girmesin, bu aşk bitmesin diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın.
Son bölümde Zeliha sonunda kendine geldi. Yusuf ise ondan asla vazgeçmeyeceğini gösterdi. Artık kıskançlık sahneleri ön planda olacak. Azize ise Devran'a sonsuz güveniyor. Fakat kısa süre içinde bu güven büyük bir sınavdan geçecek. Hatta bir yaralanma sahnesiyle karşı karşıya kalabiliriz. Dizinin asıl gücü, aile bağlarının ne kadar kırılgan olduğunu, intikamın nasıl zehir gibi yayıldığını ve umudun en karanlık köşelerde bile filizlenebileceğini göstermesinde yatıyor. otuz dördüncü bölümün sonunda Devran'ın Yavuz'u bıçaklamakla suçlanması, Azize'nin intikam ateşi ve Firuze'nin sınır tanımayan öfkesi hikayeyi adeta bir volkanın kenarına getirdi. Bu yeni bölümde, otuz beşinci bölümde olaylar daha da yoğunlaşacak. Azize'nin Cemo'nun Yavuz'u vurduğunu öğrenmesiyle başlayan intikam döngüsü, kardeşlerin sadakatini test edecek. Azize, abla olarak yükümlülüğünü hissedip Yavuz'u yok etme planı kurarken bu hamle onu karanlık bir yola sürükleyecek. Firuze'nin Cemal ailesine karşı büyüyen kini, öç alma isteğini daha da vahşileştirecek. Onun karakteri, geçmiş travmaların bir insanı nasıl canavara dönüştürebileceğini gösteriyor. Devran ise hem Firuze'nin hem Yavuz'un tuzaklarından kurtulma mücadelesi verecek. Bıçaklama suçlaması onu polisle yüzleştirirken kardeşlerin birliği sarsılacak. Bu bölümde Zeliha ve Fidan gibi yan karakterler duygusal derinlik katacak. Zeliha'nın Yusuf'la yaşadığı gerginlikler, aile içi çatışmaları yansıtırken Fidan'ın sessiz direnişi, Balım ve Samet'in masumiyetini koruma çabasını vurgulayacak. Cemo'nun vurma eylemi, gençliğinin bedelini ödetirken dizinin ana teması olan sahipsizlik kavramını yeniden pekiştirecek. Kardeşler birbirine sahip olmadan ayakta kalamaz. Ama o bağ bile artık kırılgan. Yeni bölüm sezonun orta noktasını temsil ediyor. Entrikalar hızlanırken karakterler gri alanlara kayacak. Devran'ın suçlanması, masumiyetin sorgulanmasını getirecek. İşte bu, diziyi klişe intikam hikayelerinden ayıran o özel nüans. Firuze'nin gölgesi her şeyi karartıyor. Yeni bölümde Devran ve Azize'nin Yavuz ile Firuze'nin planlarını bozmak için kuracakları gizli birlik bölümün ana motoru olacak. Fragmanda Devran'ın sorgu odasındaki direnişi, Azize'nin gizli buluşması dikkat çekiyor. Bu durum polisin kardeşlere yaklaşmasını hızlandırabilir. Firuze'nin öç dolu monoloğu, Cemal ailesine yeni bir hamlenin habercisi, belki bir sabotaj, belki bir rehin alma girişimi. Bölümde aksiyon ve dramın dengeleneceği görülüyor. Cemo'nun vurulma sonrası durumu tıbbi bir kriz yaratabilir. Bu kardeşleri hastane sahnelerinde yeniden bir araya getirecek. Yavuz'un intikam planı da tam burada yeniden alevlenecek. Zeliha ve Yusuf arasındaki romantik gerilim, Daha da belirginleşecek. Fragmandaki duygusal bakışmalar ve içten gelen itiraflar bunu işaret ediyor. Firuze'nin tuzakları İstanbul'un yeraltı dünyasını daha da karanlık gösterecek. Belki bir kovalamaca sahnesinde Devran'ın kaçışını izleyeceğiz. İzleyiciler bu bölümde umut ışığı görecek miyiz diye soruyor. Evet, ama pahalıya patlayacak.